Uluslararası Müzeler Günü etkinlikleri çerçevesinde Kastamonu Arkeoloji Müzesi'nde geçmişten günümüze antik takı ve süs eşyaları sergisi açıldı.
Şu bir de şu çok
Uluslararası Müzeler Günü hakkında bilgi veren Arkeoloji Müzesi Müdürü Erol Kale, geçen yıl müzelerimize yirmi yedi bin altı yüz doksan yedi kişi ziyaret etti. Anadolu Medeniyetler Beşiği dedi.
Her yıl on sekiz Mayıs günü Müzeler Günü olarak kutlanıyor. Bunu Uluslararası Müzeler Konseyi belirliyor. Bu seneki teması müzelerde eğitim ve araştırma. Ülkemizde de bu on sekiz Mayıs günü on sekiz yirmi dört Mayıs tarihleri arasında bir hafta olarak etkinliklere yayıyoruz. Hafta boyunca Müzeler Haftası olarak kutluyoruz. Ee, ana temasının eğitim ve araştırma, müzelerde eğitim ve araştırma olması nedeniyle biz bu sene gençlerimize, çocuklarımıza e, hem eğlenebilecekleri hem öğrenebilecekleri etkinliklerle e, gerçekleştirmeye çalışıyoruz. E, bu etkinlikler kapsamında e, Halk Eğitim Merkezi usta öğreticilerinden e, Hatice hocamız baskı yaptırıyor, Sinem hocamız e, Ebru sanatı üzerine çalışma yaptırıyor. Yine bizim e, uzman arkadaşlarımız Arkeopark çalışması adı altında e, öğrencilere arkeolojik kazı çalışması gerçekleştiriyor. Anadolu'nun, Anadolu medeniyetlerinin beşiği. E, dolayısıyla burada çok fazla medeniyet yaşamış. Kastamonu da ilimiz de bu anlamda hep her dönemde önemli bir merkez olmuş. Romalılar döneminde Paflagonya eyaletinin başkenti. Osmanlı döneminde sınırları Üsküdar'a kadar dayanan büyük bir eyalet yine. E, hep önemli bir merkez olmuş. Kurtuluş Savaşı yıllarında, İstiklal Savaşı'ndaki mücadelesinde Kastamonu'nun yeri ayrı. Dolayısıyla bu zenginlik e, müzelere de yansıyor, müzelerimize de yansıyor. Biz e, Kültür Bakanlığı'nın burada e, bir arkeoloji müzesi ve bir etnografya müzemiz var Kültür Bakanlığı'na bağlı ve bu bağlı çeşitli kurumların açtığı özel müzeleri var bizim denetimimizde faaliyet yürüten. E, vatandaşlarımızı, e, özellikle gençlerimizi e, müzelere yönlendirebilirsek gelecek nesillerde daha bilinçli, kültür varlıklarına sahip çıkan, değerlerine önem veren e, bir toplum haline geleceğimizi düşünüyoruz. Toplumun her kesiminden müzelere insanları davet ediyoruz. E, onlara kültür varlıklarımızı, milli değerlerimizi, bunların önemini vurgulayacak e, çalışmalarla yanaşıyoruz ama e, dediğim gibi sabit bir kesim değil, bütün kesime hitap ediyoruz aslında. Bu ilkokul ana sınıfından başlayıp e, altmış yetmiş yaşındaki vatandaşlarımız dahil o heyecanı görebiliyoruz geldiklerinde gözlerinde. iki bin yirmi üç yılında yirmi yedi bin altı yüz doksan yedi ziyaretçi e, Müzemizi ziyaret etti. Bu her sene daha da ileriye, biz aslında kendimizle yarışmamız gerekiyor bu konuda. Her sene ne kadar daha fazla ziyaretçi çekebiliriz, onların ilgisini nasıl çekebiliriz, onları nasıl müzede buluşturabiliriz, bunların düşüncesiyle farklı çalışmalar gerçekleştiriyoruz.
Serginin açılış kurdelesini kesen Vali Meftun Dallı ise müzeler sanat, bilim, tarih ve kültürlerle ilgili eserlerin korunup sergilendiği, tanıtıldığı ve gelecek kuşaklara aktarıldığı ve geçmişle aramıza köprüler kuran, bizleri tarihte yolculuğa çıkaran, tarihin yaşayan tanıklardır. Binlerce yıllık tarihiyle muhteşem bir kültürel varlığa ev sahipliği yapan ülkemizde tarihi aydınlatan ve geçmişle gelecek arasında köprü kuran birçok müze bulunmaktadır dedi.
Müzeler günümüzü ve müzeler haftamızı tebrik ediyoruz. Bu günün ve haftanın Kastamonu'da gençlerimizin, özellikle gençlerimizin ve çocuklarımızın geçmişimizi, kültürümüzü daha iyi tanımasını, gezilecek, görülecek yerlere vakit ayırıp gezmelerini, görmelerini e, sağlamasını temenni ediyoruz. E, hocalarımız, hepimiz de inşallah buna yardımcı olalım. Kastamonumuzun kendisi bir müze zaten. Yani her tarihin her döneminde önemli bir merkez Kastamonu. Her dönemden kalmış pek çok eserimiz var Kastamonu'da. Müzemizde binlerce eserimiz var. Bilmiyorum, toplamda herhalde elli bine yakın eser var değil mi burada? Yani ufak tefek hepsini birlikte sayarsak yani görülecek çok şey var. Çocuklarımızı mutlu oldum az önce. Gruba sordum. Ee, altı yedi kişi dışında hepsi gelmiş. Bir kısmı ben yedinci defa geliyorum bir tanesi mesela. Güzel bir şey. Sevindim ona da. İnşallah öyle devam eder. Hayırlı uğurlu olsun bakalım sergimizde.
Konuşmaların ardından serginin açılış kurdelesini Vali Meftun Dallı beraberindeki kurum müdürleriyle birlikte kesti. Ardından Vali Dallı beraberindeki heyetiyle birlikte sergiyi gezerek öğrencilerden bilgiler aldı.
Bu tren biraz daha böyle topluya, biraz daha Kastamonu'ya verebilirse.
Uluslararası Müzeler Günü sebebiyle Arkeoloji Müzesi'ne gelen öğrenciler burada coğrafi işaretle taş baskısı ve ebru yaptı.
Bunları bölüp ayraç yapabilirsiniz. Erkekleri başlarına
Bunlar hocam.
Bulabilecekler.
Aa.